Evet, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar üst bölgelerini ziyaret etti. Üst bölgelerinde Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın da açıklamaları bulundu. Açıklamalarda bulundu Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar yaptığı açıklamada beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ümit Dündar, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Adnan Özbal ve Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hasan Küçükakyüz ile sınırın sıfır noktasında üst bölgelerinde Mehmetçik'le bayramlaştı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar terörle mücadelede önemli mesafelerin kat edildiğini, en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar mücadelenin devam edeceğini ifade eden Akar, karada, denizde ve havada devam eden yoğun faaliyetlere dikkat çekti. Ege, Doğu Akdeniz ve Kıbrıs'taki gelişmelere de değinen Akar şunları söyledi. Ege'de, Akdeniz'de ve Kıbrıs'ta kardeşlerimizin ve kendi halklarımızın korunması ve kollanması için yapılması gereken ne varsa yapacağız. Biz diyalogtan, hukuktan, iyi komşuluk ilişkilerinden yanayız ama hiçbir şekilde ne Kıbrıs'ta ne de Ege'de, Doğu Akdeniz'de hakkımızı çiğnetmedik, çiğnetmeyeceğiz. Herhangi bir taviz vermemiz söz konusu değil. Kimse böyle bir şey beklemesin ifadelerini kullandı. Yunan yöneticilerinin yaptıklarını kabul edilemez olarak değerlendiren Akar, biz bütün bunlara rağmen ısrar ve inatla tahriklere kapılmadan istikrarlı bir şekilde kendi politikalarımızı sürdürmek suretiyle bugünlere geldik ifadelerini kullandı. Bir kez daha altını çizelim. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar beraberindeki komutanlarla Irak sınırında kritik öneme sahip iki bin yüz kırk üç rakımlı Berkurtepe üst bölgesi ve Gürvil üst bölgesi ve aynı zamanda Hava, Hava Radar Kıta Komutanlığı'nı ziyaret ederek Mehmetçiğin bayramını kutladı ve burada Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar önemli açıklamalarda bulundu. O açıklamaları da sizlerle paylaştık diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.